Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine Ekonomi Patronu'ndasınız. Bugün dört tane halka arzla karşınızdayız. S P K bütün tuşlara bastı ve dört halka arza birden onay verdi. Uzun bir süre sonra bu kadar ard arda halka arzı ilk defa görüyoruz. Gerçekten bir iki üç haftadır halka arz gelmemişti. Fakat bugün dört halka arzın onayı aynı anda geldi. Resmen bir aylık halka arzı bir kere de verdiler. Ee, bugün gördüğünüz gibi S P K, A bir Capital, Yatırım Menkul Değerler, hepimizin bildiği A bir e, aracı kurumu, Forte Bilgi İletişim Teknolojileri ve Savunma Sanayi A Ş, Pasifik Eurozya Lojistik Dış Ticaret A Ş ve Katılım Evim Tasarruf Finansman A Ş olmak üzere dört tane halka arza onay verdi. Birinci olarak A bir Capital, A bir Capital'in mevcut sermayesi yüz milyondan yüz otuz beş milyona çıkacak. otuz beş milyonluk bedelli sermaye arttırımı olacak. yirmi beş T L'den satılacak sabit fiyatla arkadaşlar burada. İkinci olarak Forte Bilgi Teknoloji İletişim Teknolojileri Savunma Sanayi demiş. O da kırk beş milyon sermayesini altmış yedi milyona çıkaracak. Yani yirmi iki milyonluk bir bedelli sermaye artırımı var. on iki lira on iki kuruş minnacık bir tahta. Bu dört tahta içerisindeki en küçük, en tatlı tahta bu. Gerçekten çok küçük bir tahta. üç. Pasifik Eurozya Lojistik Dış Ticaret yüz elli milyonluk sermayesini yüz altmış sekiz milyona çıkarıyor. on sekiz milyon bedelli sermaye, on altı milyon mevcut e, pay e, yirmi beş liradan çıkıyormuş. Bu da diyor ki e, Pasifik Eurozya Lojistik Ticaret'teki mevcut ortaklarından Fatih Erdoğan'ın sahip olduğu beş milyon üç yüz otuz üç bin değerli, Abdülkerim Fırat'ın sahip olduğu beş milyon üç yüz otuz üç bin ve Mehmet Erdoğan'ın sahip olduğu beş milyon üç yüz otuz üç bin olmak üzere on altı milyon lot halka arz edilecektir. Yani Pasifik Eurasia'da hem bedelli sermaye hem de mevcut pay satışı var arkadaşlar. Bu da on sekiz on altı otuz dört milyon o yirmi beş lira çarp, yani bayağı e, yine yedi yüz sekiz yüz milyon bir tahta oluyor. Ve son olarak katılım evin tasarruf e, finansman, o da yüz elli milyona yüz seksen milyon, otuz milyon bedelli sermaye, otuz milyon mevcut pay artışı, yani altmış milyonluk satış. Bu da diyor ki mevcut ortaklardan Serdar Turhan'a ait yirmi dört milyon ile e, Ömer Burkay'a ait altı milyon paylar, toplam otuz milyon pay halka arz edilecektir. Bu da on üç lira kırk üç kuruş üzerinden arkadaşlar altmış milyon. Bu da yedi sekiz yüz milyon bir tahta. Yani Pasifik e, katılım evim A bir ortalama yedi yüz sekiz yüz milyon e, büyüklüğünde olan büyük tahtalar. Tabi eşit mi? Acaba oransal yönünde kararlar çıkar mı? Buna, bunlar henüz net değil. Hangi kurumlardan başvurulacak? Bunlar henüz net değil. Pasifik Eurozya Lojistik ise çok küçük, e, pardon, Forte e, Bilgi İletişim ise çok küçük bir tahta. E, sadece yirmi iki milyon lotu var ve on iki liradan iki yüz elli milyonluk tatlı minik bir tahta Forte e, eşit olacaktır. yüz bence Garan Banko eşit olacaktır.
Diğerleri tabii eşit mi, oransal mı ya da dağıtım oranları nasıl olacak, tek kurumdan mı? Mesela A bir Capital hakkında tek kurumdan olacağı söylentileri sosyal medyada bayağı dolaşmıştı fakat henüz bu konuda bir kesinlik yok. Şimdi A bir Capital özellikle borsayla ilgilenen herkes bilir ki bilinen aracı kurumlardan biridir. A bir Capital'in sitesine buradan girdiğimizde A bir Capital'i görüyoruz. E, yaptığı uygulamalar, işte kendilerini tanıtmışlar, sermaye piyasasında yaptığı işler, sosyal medya hesapları kendilerini tanıtıyorlar. E, bir şekilde A bir Yatırım yaptığı işleri görüyoruz. A bir Capital'in e, hakkında baktığımız zaman kurumsala Türkiye sermaye piyasasında yenilikçi gücü, uzmanlaşmış deneyimli kadrosu ve güçlü teknolojik altyapısıyla yatırımcılara dijital çağın yatırım fırsatları sunmayı hedeflediğini söylemiş. Hisse senedi, V I O P işlemleri aracılığı, yatırım danışmanlığı, portföy yönetimi, halka arz, borçlanma aracı ihraçları, şirket değerlemeleri, şirket satın alma ve birleşmeleri, proje finansmanı, sermaye arttırımı ve çağrı işlemleri aracılık gibi sermaye piyasası alanlarında kurumlar olarak müşterilere özel çözümler sunuyormuş. Tabii Türkiye'nin pek çok yerinde ofisleri var. Dijitalleşmeyle olan tasarruf yatırım alışkanlıklarının değiştiği ve finansal ekosistemin sil baştan tasarlanan bir çağa girdik. A bir Capital insan tarihinde benzer görmüş düzeyde yaşandığı e, hızlı değişimde bilgiye dayalı analizleri her zaman yatırımcılar için en iyi yatırımı hedefliyor. Yenilikçi kimliğine uygun olarak geliştirdiği dikkat çeken A bir işte araştırmalar yapıyor, raporlar sunuyor. Bunları yatırımcılara veriyor. E, aynı zamanda yaygın yerli yatırımcı tabana sahip dünya standartlarındaki yatırım ürün hizmetleri çözüm ve deneyim kadrosuyla kutup yıldızı olmuş diyor. E, hem yakın hem de hızlı kişiye özel hizmetler varmış. Vizyonu yatırımcılara yüksek kalitede hizmet ve hızlı çözümler sonra Türkiye'nin yenilikçi yatırım şirketi olmak. Vizyonu ise geleceğin finansal ekosisteminde yatırımcılara yaratıcı çözümler sunan Türkiye'nin en beğenilen yatırımcı bankası olmakmış. E tabi bu yatırım bankaları çok kuruldu biliyorsunuz. E, A birin böyle bir girişimi var mı bilmiyorum. Şu an A birin böyle bir bankası yok benim bildiğim. Ama işte e, Gedik'tir, şudur budur, Info'dur. Bunlar yatırım bankası kurmak için girişimleri vardı. Siz yatırım yapıyorsunuz demiş. Yatırımcılar Kutup Yıldız demiş. Size yatırım yapıyoruz, fark yaratacağız ve sürdürülebilir finans olduğunu söylemiş A bir Capital arkadaşlar. Böyle genel bir bilgi verelim. Tabi bunları çok detaylı anlatacağız daha sonra. Forte bir bilişim, bir yazılım firması. Ee, ürünleri var. Ürünleri var. Desk, Force Desk, S serileri, Doku ve Eldoc adında uygulamaları, yazılımları, sistem çözümleri var. Veri merkezi altyapı çözümleri ve hizmetleri var arkadaşlar. Bunlar da sistem ekosistemi, danışmanlık, teknik hizmetler konusunda yazılım geliştiriyorlar. Tabi S serisiyle entegre ürün destek faaliyetleri yönetimini sağlıyor. Desk Force serisiyle servis yönetimi, proje yönetimi, fırsat yönetimi, insan kaynakları ve kalite yönetimi konusunda çözüm sunuyor. Dokuyla E-Kod E bir standartlarına uygun malzeme kodlandırma sürecini yönetildiği yazılımmış. E-Doc'ta kurumsal dokümanlar X M L yapısında folderler tutarak e, iş süreçleri dinamik şekilde ilişkilendirmesi sağlayan bir yazılımmış. Tabi bunlar yazılım geliştiriyorlar, analiz edip optimizasyon yapıyor, yazılım e, çözümleri geliştiriyorlar. Altyapı ve sistem entegrasyonu yapıyorlar. Bilgi sistem mimarisi ihtiyaçlara uygun olarak tasarlayıp geliştirmeleri tedarik ediyor demiş. Teknik dokümantasyon yazarlığı var. Malzeme kodlandırma var. Mesela bak ne, ne demiş burada? Havelsan demiş. Çok önemli kurumlardan bahsetmişler arkadaşlar. Çok önemli kurumlardan bahsetmişler. Havelsan Doku mesela Havelsan tarafından kullanılıyormuş. Milli Savunma Bakanlığı Kodlama Bürosu tarafından kullanılıyormuş. Teknoloji ve savunma danışmanlık hizmetleri de varmış Forte yazılımın arkadaşlar. Burada aşağı girdiğimizde diyor ki bin dokuz yüz elli üç projeden fazla proje, yüz yirmi iki milyon kod satır, bin iki yüz yirmi beş bin altı yüz kırk sekiz doküman sayısı varmış. Çözüm ortakları da e, çok pek çok bilinen firmalar, yazılım firmalarıymış. Hakkımızda kısmına girdiğimizde Forte Sistem Entegrasyonu, entegrasyonu ve yazılım geliştirme alanında faaliyet göstermek üzere iki bin altıda kurulmuş, kamu kurumları ve savunma sanayi endüstrisinde çalışmasına devam eden yüzde yüz Türk firmasıdır. E, Türk yazılım firması. Müşteri odaklı rekabetçi yaklaşımları, müşterisine özel maliyet etkin çözümleriyle yüksek kalitedeki sistem yazılım mühendisi üretiyormuş. Yenilikçi lider ve müşteri odaklıymış. Müşteri memnuniyeti, çözüm odaklı strateji, yenilikçi yaklaşım ve güven ekstra, çeviklik, sürekli gelişim, yüksek kalite ve insan kaynağı olduğunu söylemişler ve bugüne kadar yaptığı işte Havelsan, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Orman Genel Müdürlüğü, Aselsan Net e, ağ yapısını yenilemişler. T A I sistemiyle Aselsan Net, Ostim e, işleri yapmışlar. Yine iki bin on dokuzda Aselsan, TEDAŞ, Vakıflar, ASKİ, altyapı bakım projeleri, yazılım, bunlarla ilgili yazılım işleri var. Şimdi Pasifik Eurasia'ya gelelim. Pasifik Eurasia'da gördüğünüz gibi e, yük taşıma firması, demiryolu, deniz yolu, hava yolu üzerinden yük taşıyan e, taşımacılık firmasıymış, lojistik firmasıymış. Önemli işler yaptığını söylemişler. Burada görüyoruz. Deniz, kara, e, deniz, demiryolu, karayolu, havayolu ve terminal hizmetleri de var arkadaşlar. Havayolu taşımacılığı, deniz yolu taşımacılığı, demiryolu taşımacılığı, burada büyük işler taşıyorlar ve e, terminal sevk hizmetlerinin kısaltılmasında fayda olduğunu söylemişler. Gürcistan, K T Z Express, A D Y, Azerbaycan Railways ve Özbekistan e, Demir Yolları demiş. Pasifik T C taşımacılık O Ş operatörüymüş. Demir İpek Yolu'nu hayata geçirmek için iki bin on dokuzda kurulmuş. E, demir yolu taşımacılık lojistik hedeflerine ulaşmış. Asya Avrupa arasında Doğu Batı, sonra da Kuzey Güney yönü taşımacılık Türkiye lojistik merkezi haline getirme amaçları varmış. Türkiye varışlı uluslararası yüklerde nakliye maliyetleri düşürmeye yönelik operasyon yapmak. Türkiye çıkışlı uluslararası yüklerde uygun maliyet, çevre dostu, güvenli, hızlı taşıma alternatifi ve ihracat hedeflerine katkı sağlamak. Çok önemli bir iş gerçekten. İhracat, navlun e, ve mal taşımacılığı. Çünkü Türkiye'ye dünya kadar mal girip çıkıyor. Asya Avrupa üzerindeki taşımacı yurt dışı demiryolu, havayolu, deniz, karayolu farklı taşımacılıklar var.
T C D D ile anlaşma imzalamış. Gürcistan, Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Çin, Avusturya Demiryolları çeşitli anlaşmalar imzalamış. Avrupa'dan Çin'e kadar çift yönlü güzergah boyunca intermodal, multimodal taşıma hatlarını kullanmış, demiryolu taşımaları sağlamış. iki bin yirmide Türkiye hareket ederek Çin'e e, ulaşan ilk ihracat treninin taşımasında biz gerçekleştirdik diyorlar. Sektörde öncüyüz diyorlar. Çözüm ortakları M S Agency, A D Express, A D Container Tır, K T Z Express, Tulum Resmi, Özbekistan Demiryolları, e, R J Lojistik, Xi'an Dry Port Çin, e, Kazrail, Kazakistan, B T K Rail Cargo Lojistik, Avusturya Demiryolları, Türk, e, Türk Rail, Avrupa Partneri, D H L, D H L Uluslararası İşbirliği, Metrans, Avrupa Asya Transit ve Transcontainer Rusya bağlantılı çözüm ortakları olduğunu söylemişler. Son olarak katılım evime gelelim. Katılım evimde e, işte bu Eminim, Fuzuli Evim, bilmem ne bunun gibi bir sürü e, faizsiz ev, araba veren ve burada işte ona göre kendine göre organizasyon ücreti alan bir firma. Organizasyon ücreti, taksidi, şu bu ve aynı zamanda B D D K'dan lisans almış. Bakın bu önemli. B D D K herkese lisans vermiyor ama katılım evime lisans vermiş. Burada işte biliyorsunuz e, sistemi az çok belki eminim şu bu araçlanabilirler. E, bir ürüne geliyorsunuz, katılıyorsunuz, işte ev alacaksınız, araba alacaksınız. Taksit taksit parası ödüyorsunuz. Çekiliş yapıyorlar. E, çekilişte size çıkarsa istediğiniz parayı direkt veriyorlar ve siz o e, taksitlerle o borcu kapatıyorsunuz. Çekiliş artık ne zaman çıkarsa işte bazıları ayın ortasında falan çıkıyor vesaire diyor. Böyle enteresan bir sistem. Bankacılığa alternatif olduğunu söylüyor. E, bu da Serdar Turhan, e, Katılım Evi'nin kurucusu. İşte Katılım Evi'nin e, inşaat sektöründe kırk yıldır varlığını sürdüren bir şirket olduğunu söylemiş. İşte insanlara bankacının dışında e, farklı işler yapmak söylemiş. iki bin on sekizde sektöre sunmuş. E, portföyü de geliştirmiş. Ev, araba sahibi olma özelliği. Tabii toplumun faiz hassasiyeti, özellikle faize karşı olanlar için bir avantaj olduğunu söylüyor. iki bin on sekizden beri profesyonel yönetim ülkemiz varlığı sürdürme, nitelikli insan kaynağı teknoloji altyapıyla beraber e, burada e, tasarrufları yatırımlara dönüştürme hedefleri olduğunu söylemişler. Arkadaşlar böylece bu videoyu bitirelim. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın ve video beğenmeyi unutmayın. E, görüşlerinizi de lütfen belirtin. Bu üç halka arzla ilgili daha detaylı bilgileri de e, onaylı izahnameler geldiğinde anlatacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.